Birlikte FC 25 oyun ay FC 2025 oynuyoruz. Gördüğünüz gibi 107 kadrom var. FC 26'da umarım Galatasaray'ın logosu 4 yıldızdan 5 yıldıza çıkar. Gayet güzel bir kadromuz var. Hiç uzatmıyorum arkadaşlar. Ve bu arada Pro kaç oluyor bu arada bu? Pro. Bir saniye. Bir saniye. Pro şu 1, 2, 3, 4'teyiz. Ya ben normalde Dünya Kupası 3'tüm ama oyun beni şuradan başlattı Pro 5'ten. Ama yani yeni sezon başladı. O da var. Şuradan şeyimizi alalım. Ödüllerimizi. 200 oldu, bir saniye bir şey yapacağım. Ödüllerde miyiz? Heh, aynen. Kaptanlara geleceğiz. Oradan büyük bir işim var. Diğer ödülümü alacağım buradan. 15 tane yapboz parçası bu bayağı işe yarayacak bunlar ileride. Lan hadi kasma kasma oyun kasma. 15 saniye ver kurtulak. 100 saniye şimdi. Ve benim bir tane var. Bir saniye bunlar ne? Sakın Iniesta mı yazıyor? Bakalım nasıl. Sakın Iniesta. Ana buradan da ödüller alabiliyoruz. Bak yeni fark ettim bunu. Ne kadar sakat ki ama bence hiç uzatmadan hallettik işimizi. Hiç uzatmadan bir karşı alsak. Bir de seke tek oynayak.
Hadi bakalım. Zor bir rakip geleceğini düşünüyorum. Çünkü video önce birkaç tur attım. İlk baştaki bayağı basitti. Diğeri bir tık zordu. Diğeri de zordu. Bakalım bu adam en zor mu olacak? Nasıl olacak bu konuda? Bence her türlü yendik. Kadrosunun overall'ı benden daha yüksekse yeniliyorum hep. Bizimki 107 karşı 103. Yendik büyük ihtimalle. Pas. Gol. Abi böyle kolay rakipler asmayın bana. Çok basit oluyor. Ya. Gol. Çok basit. Bana bu kadar basit rakipler lan. Penaltı. Ya sanırım. Şu köşeye at. Lan o kadar aşağı demedik ki. Şuradan şut. Gol. 3-0. Lan, ama dur. Lan. Ya ne yaşandı orada? Kaleci nasıl kurtardı? 3-1. 31. İbrahimovic hadi göndüm al. Orada atamadım. Hadi ekstradan da bir iki gol daha atar mıyız? Ya iki ya bir gol atarız bence. Tamam. Güzel. Karşıda yani yine biraz atmış. Ama çok güzel bir şekilde bip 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 kazandık. Ve Pro şey geçeceğiz. Pro 3'e geç, bunlar gereksiz. Pro 3'e geçmeye son maç. Sonra bu videoda dünya klası olabiliriz belki. Yok, dünya klası değil de Pro 1 veya 2 oluruz büyük ihtimalle.
Hadi gir maça, hadi gir. Hadi gir, hadi gir. Çok güzel 107'lik karşı karşı 101 yendik. Çok güzel. Ve hem karşı takımın kalesi de 93'lük olduğu için pek zorlanacağımızı sanmıyorum. Demiştim. Tam 90'a harika bir posta. İkinci posta. O sormayın burada. Ya şuta basmadım ya. Bak. Uy. Şok geçirdi. Hayır. Ya o 93 kaleci nasıl onu tutabiliyor? Ya kendi adamım bana engel oldu az önce sanırım. Gol. 3-1 31. Bir müthiş fırsat daha. Gol. Karşının iki katıyız şu anda. Neredeyse 3 katı olacağız. 3 katı olur muyuz? Hadi. Ve 3 katı <laughs> olduk son saniyede attı Zlatan. Zlatan başka atmamış. Güzel ama güzel yendik. Şimdi bir karşı atak yerine hem karşı atak 3 olduk. Karşı ataktan sonra bir tek tek oynayalım mı? Gerçek maç. Geç bunları ya. En iyisi 73'lük cidden. Geç. Sonra ödülümüzü alalım. Tamam, şimdi teke tek. En sevdiğim. <laughs> Ya ben karşı atak daha fazla seviyorum ama yine de teke tek daha heyecanlı ve daha uzun sürüyor.
Haydi bakalım. Nasıl olacak? Daha iyi gözüküyor. Defans orta alsak daha iyi. Asa da 99 ama Asana bir tık dikkat edelim. Bizim defans güçlü defans. Defansımız iyi. Tamam hadi geç buraları Barça'yla atacağız. Barça vs Galatasaray. Oraları 100. Barça. Hadi bakalım. Barça mı yoksa Galatasaray mı? Gerçek hayatta olsaydı minik ihtimal Galatasaray. Ama bu oyun. <laughs> O yüzden Dalinogli. Abi bizim defans aşılmaz aşılmaz. Aşılmaz defansımız var bizim. Ne oldu? Ha, okey. Buradan gol olur mu? Oluyormuş bile düşünsenize. Tutamıyormuş kaleci. Oluyormuş. Abi kay çok güzel. Çok güzel. Abi bu arada berabere bitme olasılığı da bayağı yüksek. Abi Pele Peleliğini gösteriyor. Ah be, kaleci tuttu. Buradan şöyle bir şutta gol olur bence. Şut. Ay şut. Ay şut çekin ya. Hayır. Ay şut çekin, şut şut. Abi berabere bitecek gibi hissediyorum. Karşının kadrosu 100 olsa bile berabere gidecek gibi hissediyorum. Lan koşun. Lan koşun. Gol yiyeceğiz. Oha çok güzel. Sen topu bırak, uzaklaştır. Uzaklaşsın iyice be. Abi ne yaşanıyor? Top bize koş. Koşun koşun koşun. Ya şu top kaptırma olayını hiç sevmiyorum.
Bizde top ya. Of. İlk yarı bitti. Büyük ihtimalle berabere kalacağız ya. Abi direkt şak diye bir atak yapsak sonra gol atsak harika olurdu. Lan. Gol at. Hayır. Abi Abedi Pele ama iki oluyor ya. İki oluyor. İki oluyor ama ya. İki oluyor. İki, iki. İki kere de bir top kaçırılmaz o Abedi Pele ya. E bak sana güvenim şok abi. Sana güvenim şok. Abi Casillas da kalecileri 93'lük hani böyle bir oyunculuk yok hani. Ne biçim oyuncuymuş bu da. Oyuncu demişim işte kaleci. Vur vur vur. Oh! Oh be en sonunda. Oh oh oh. En sonunda bir gol. Abi şimdi savunmaya çekilsek yeter gibi hissediyorum. Savunma, savunma, savunma. Yine de gol atarsak iyi. Yine de gol atarsak iyi olur mu? Olur. Ama adamlar geliyor. Hayır. Orada yanlış yere döndük. Çok güzel. Abi Barça'yı yenecek miyiz bakalım. Hayır. Ha. No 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 no. No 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 no. No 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 no. Heh. Bak Abedi Pele sana son bir şans veriyorum. Bu şansını da besel edersen bak aynı pozisyondasın. Bu şansını besel etme. Abedi Pele. Sana Pele ismini koyana ya abi Pele ile aramızda 1 milyar fark var abi. Pele sana 1 milyar basar. 1 milyar basar Pele sana. 3 topu kaçırdın. Şu anda 4-0 yenebilirdik. 4-0 yenebilirdik. 3 tane fırsat kaçırdın. 3 fırsatı. 3 fırsat kaçırdım. 3 fırsat. 3 3. Olsun yani. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bye bye.